Bulunduğunuz konumda 3,5 metre bölü saniyelik bir asgari rüzgar varsa rüzgar türbini kullanılabilir, uygulanabilir oluyor. Tumurly, bireysel kullanım alanlarına yönelik akıllı güneş sistemleri ve rüzgar türbinleri üreten bir teknoloji firması. Yenilenebilir enerji kaynakları dendiğinde aklımıza büyük ölçekli güneş ve rüzgar sistemleri geliyor. Biz makro ölçekteki güneş ve rüzgar sistemlerini mikro ölçeğe indirerek herkesin yenilenebilir enerji kaynaklarına erişimini sağlamak misyonundayız. Bunları şirketimizi ilk kurulduğumuz andan itibaren tüm ekip arkadaşlarımızla birlikte geliştirmekte, tüm insanlığın yararına sunmak amacındayız. Sizinle zannediyorum 2021 yılında bir görüşme gerçekleştirmiştik. 2020 yılından 2025 yılının başına kadar neler değişti? Tumurly 42 ülkeye ihracat gerçekleştirdi. O zamanlar yaklaşık 25 ülkeye ihracat yapıyorduk. 42 ülkeye ihracat yaptık. Bunların içerisinde Kanada, Ekvator, Güney Amerika ve Brezilya kıtaları dahil ki Birleşik Krallık'ta da bayilikler vermeye başladık. Ürünlerimizi bireysel kullanımdan telekomünikasyon sektörü, dijital tarım sektörü ve özellikle elektrikli araç şarj istasyonlarının artışıyla birlikte gelen elektrik arz ihtiyacına yönelik kullanım alanlarında kullanılıyor. Tumurly aynı zamanda İTÜ Arı Teknokent'ten %2 yatırım alarak büyümesini biraz daha globale yaymak amacında. Aynı zamanda ürünlerimiz askeri alanda da kullanılmakta. Sadece ülkemizde değil, aynı zamanda NATO ülkeleri de ürünlerimizi askeri operasyonlarında ya da üst bölgelerinde enerji ihtiyaçlarının birincil kaynağı olarak da kullanmakta. Ki biz 2025'te amacımız NATO tedarikçi numarası alarak NATO'nun yetkili tedarikçisi olmak ve ürünlerimizi tüm NATO ülkelerinde de kullanılmasını sağlamak. Bizim ürünlerimiz TÜBİTAK desteğiyle, TÜBİTAK projeleriyle geliştirilmekte ve aynı zamanda dünya klasmanında sertifikasyonlarına sahip Türkiye'de ilk ve tek firmayız. Rüzgar türbinlerimizi 1 kW'dan 10 kW'a kadar üretmekteyiz. Yani bunlar ne demek? Bir evin ihtiyacı yaklaşık günde 15 kWh saatlik bir elektrik tüketir. Yaklaşık bize 3 kW'lık ya da 5 kW'lık rüzgar türbinlerimiz genellikle bir müstakil evin bütün elektrik ihtiyacını karşılayabilecek seviyede. Yaklaşık 15 kWh saatlik bir elektrik enerjisi tüketimi bir konutlar için fırınlarının çalışması, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi ve tüm elektrikli ev aletlerinin çalışması anlamına geliyor. Tabii son zamanlarda ısıtma ile ilgili ısı pompaları ve elektrikli ısıtıcılar haricindeki tüm ihtiyaçlarını karşılayabilir ölçekte. Burada önemli olan müşterilerimiz için kendi tüketimlerine uygun doğru ürünü almaları. Bunlarla ilgili biz kendilerine her türlü teknik desteği, ticari desteği sağlayabiliriz. Şimdi 4 kişilik bir ailede eğer evinizde rüzgar alıyorsa, optimum rüzgar, ki biz en az 3,5 metre bölü saniyelik bir rüzgar talep ediyoruz. Yani bulunduğunuz konumda 3,5 metre bölü saniyelik bir asgari rüzgar varsa rüzgar türbini bu anlamda kullanılabilir, uygulanabilir oluyor. 4 kişilik bir aile için 5 kW'lık bir rüzgar türbini yeterli olacaktır. Bu da yaklaşık direkt maliyetleri ve eğer depolamada isteniyorsa yaklaşık 8.000 dolar, 7.500-8.000 dolar civarlarında Kurulum maliyeti olacak ve kendini 4,5-5 yılda amorti edecektir. Eğer rüzgarınız iyiyse 3 yılın altında bile amortisman söz konusu olabilir. Ancak ortalama 4-4,5 yıl gibi düşünebiliriz. Böylelikle 4-4,5 yılda kendini amorti eden sistemler yaklaşık 25 yıl ömrü olan rüzgar türbinleri artık elektriğinizi bedavaya getirecek ve uzun yıllar elektrik sistemleri kesilse bile kendi elektriğiniz kesilmeyecektir.
Furkan Bey, peki bu türbinin üretimini nasıl takip ediyoruz?
Geliştirdiğimiz yazılımlar ve uzaktan izleme sistemleriyle rüzgar türbininizin performansını, ürettiği elektriği telefonunuzdan dahi izleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda telefonunuzdan bir tatile giderken ya da herhangi bir seyahate çıkarken rüzgar türbininizi uzaktan dahi durdurup kapatabilirsiniz. Bu nedenle artık yapay zekaya dayalı ve IoT sistemlerini biz rüzgar türbin sistemlerimize entegre ederek sadece verimli makina, verimli rüzgar türbini üretmek değil, aynı zamanda bunu tüketim karakteristiğinize uygun en verimli şekilde de tükettiriyoruz. Böylelikle sistem verimliliği en yüksek seviyeye çıkıyor. Güneş ve rüzgar sistemlerini kıyasladığımızda, yani eş güçteki güneş ve rüzgar sistemini kıyasladığımızda optimum güneş ve optimum rüzgarda rüzgar türbini yıllık bazda 4-5 kat daha elektrik enerjisi üretebilir seviyede. Çünkü çalışma saati çok daha fazla olduğu için gece de üretebilir, hava kapalı iken de üretebilir. Tabii rüzgar türbinlerimiz off grid olarak depolamalı, bataryalı sistemlerle birlikte çalışabilmekte. Aynı zamanda on grid dediğimiz direkt şebeke bağlantılı olarak öz tüketim amaçlı da kullanılabilmekte. Son zamanlarda ürünlerimizi güneş sistemleriyle birlikte depolamalı hibrit sistemlere de entegre ediyoruz. Ki müşterilerimizin %50'si ve 50'sinden fazlası hali hazırda güneş sistemi kullanan müşterilerimiz. Yani müşterilerimizin depolama sistemi var, güneş sistemi var ve ikincil bir enerji kaynağı olarak rüzgar türbini alıp aynı sistemlerine entegre edebilirler. Müşterilerimizin rüzgar türbininden beklentisi şu şekilde: düşük rüzgarlarda da elektrik enerjisi üretmesi, neredeyse ses yapmaması, aynı zamanda yüksek rüzgarlarda da kırıma uğramaması. Biz Tumurly olarak TÜBİTAK projeleriyle yaptığımız Ar-Ge çalışmaları sonucunda en verimli rüzgar türbinlerini üreterek 5 yıl garanti veriyoruz. Aynı zamanda TÜV Nord Uluslararası Test Sertifikasyonuna sahibiz ve ürünlerimizin ömrü yaklaşık 25 ve 30 yıl olarak belirliyoruz. Bu nedenle müşterilerimizin en doğru ürünü, en kaliteli ürünü almalarını tavsiye ediyorum ve kendi elektrik enerjilerini kendileri üretebileceği ve yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanabileceği ve yine aynı zamanda emisyonlarını düşürebileceği sistemler tasarlıyoruz. Bunlar için bizlerle iletişime geçmeleri, ya e-mail olarak ya da telefonda bizleri aramaları yeterli. Bizler kendilerini en doğru şekilde yönlendirip ürün tedariği sağlayabiliriz. Ürünlerimiz %100 yerli olarak İstanbul'da, Türkiye'de üretilmekte.